Selamlar herkese. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu haftaki konum yine milli takım olacak. Evet, televizyonlarda çok fazla milli takımdan bahsediliyor. Neler yanlış, neler yapılması gerekiyor konuşuluyor. Ama ben tam istediğim, duymayı beklediğim şeyleri maalesef hiçbir yerde tam olarak göremedim. Çünkü sorun ne olduğunu hemen hemen herkes biliyor ama üzerine çok fazla değinilmiyor. Başka konulara geçiliyor. Başka yanlışlıklardan bahsediliyor. Ama maalesef Türkiye'nin gerçek sorununun detayına inilmiyor. Bu sebepten dolayı ben de bir video çekmek gereği duydum bu konuda. Tabii video çekiyorum da aynı şekilde bunu köşe yazıma da taşıyacağım. Gelecek salı günü, bugün cumartesi, üç gün sonra yayınlanacak olan köşe yazım ve videom milli takımdan ilgili olacak. Ben İtalya maçı öncesi sonrasında da üç sıfırlık maç sonrasında da bir video çekmiştim. Burada Türkiye'nin ne sorunu olduğundan bahsetmiştim. Ama tabii bunun öncesine gelelim. Konuşmalarda daha çok oyuncu performanslarından bahsediliyor. Performansımızın çok düşük olduğunu, oyuncuların çok yoğun bir tempodan çıktığını, çok fazla maç oynadığını söylüyorlar. Evet, çok fazla maç oynadılar ama hangileri oynadı? Kaç oyuncumuz çok fazla maç oynadı? Şöyle kadroya bakıyoruz. Çoğu futbolcu yurt dışında oynuyor ve yurt dışında oynadıkları maç sayısı çok az. Bazıları neredeyse hiç oynamamış İlk on birde sahaya çıkanlardan. Bazıları bakıyorsun bin dakikayı bile bulmamış oynadıkları süre. Kadroya alınmışlar, hep yedek kulübesinde oturmuşlar. Nadiren oyuna girmişler. Nadiren doksan dakika sahada kalmışlar. Oyuncularımız böyle. Yani Avrupa'da bir bakıyorsun nedir? Ronaldo hemen hemen bütün maçlarda oynadı. Avrupa Şampiyonası'nda da oynadı. Çıktı, hala canavar gibi oynuyor. Bir tek o mu? Yani bir sürü takım, yirmi dört takım katılıyor. Bizi çıkar yirmi üç takım. yirmi üç takımın hepsi mi düşük tempoda oynadılar, az maç oynadılar da Avrupa Şampiyonası'na dinlenerek geldiler? Hayır. Hatta onlar çok daha fazla oynadılar. Bir haftada bize göre geç bitirdiler liglerini. Yorgunluklarına rağmen geldiler Avrupa Şampiyonası'nda tıkır tıkır top oynamaya başladılar. Biz oynayamadık. Niye oynayamadık? İşte buna değineceğim bu videomda. Başka nelerden bahsettiler?
Teknik direktörün yanlış kadro çıkardığından bahsettiler. Buna katılıyorum. Teknik direktörümüz çok yanlış kadro çıkardı. Evet. Bunda payı var. Zaten şöyle bir irdeleyecek olursak hemen hemen birçok sebep var milli takımımızın bu başarısızlığında. Ama tabii bunları yüzdelik dilimlere ayırmak lazım. Ne daha çok etkili oldu, ne daha az etkili oldu. Burada baş, en başta teknik direktör yer alıyor. Teknik direktörün çıkardığı kadro yer alıyor. Şimdi bir eskiye gitmek gerekiyor bu konuda. Hollanda'yı dört iki yenmiştik. Herkes hatırlayacak. Dünya Kupası elemelerinin ilk maçında dört iki yendik. Türkiye iki sıfır öne geçti. İki kere iki farklı öne geçti. Buna rağmen kalesinde çok ama çok fazla pozisyon verdi. Ceza alanına çok rahat rakibi soktu. Hollanda'nın başarısız olması sebebiyle dört gol atmayı başardık. Ancak Hollanda şu anda Avrupa Şampiyonası'nda yer alan takım olsaydı biz o dört golü atamazdık. iki sıfır kendi sahamızda mağlup olurduk. Bunu iddia ediyorum. Çünkü çok kötü oynamıştık. Şansımız yaver gitmiş, dört iki kazanmıştık. Sonra Norveç maçı var. Deplasmana gittik. Gerçi deplasman sayılmaz. İspanya'da oynandı maç. Pa- pardon. Porte- İspanya'da Portekiz, karıştırıyorum burasını. O ülkelerden birinde oynandı. Norveç virüsten dolayı kendi sahasında oynamak istemedi. O maçı üç sıfır kazandık. Bunu da geçiyorum. Buna bir şey demiyorum. Kazanabilirsin. Sonra kendi sahamızda kendi sahamızda oynadığımız Letonya maçı var. Letonya maçında da iki kere iki farklı öne geçtik. İki farklı öne geçmemize rağmen Letonya geldi. üç tane gol attı. Maçı üç üç berabere bitirmeyi başardı. Zaten işte bu Hollanda ve Letonya maçları takımımız için S O S veren bir şeydi. Bir durumdu. Ama maalesef biz Türkler hep birlikte, sadece birimiz ikimiz değil hepimiz, hepimizi kastediyorum. Televizyonlarda, gazetelerde muhteşem Türkiye diye bahsettik. Sonra Avrupa Şampiyonası yaklaştı. Bu takım Fransa'yı yendi, gitti. Hollanda'yı, Hollanda'ya dört tane gol attı. Norveç'i üç sıfır yendi. Çok gol atan bir takımımız var. Ve Avrupa Şampiyonası'nda biz gizli favoriyiz. Bu kadar büyüttük. Bu kadar milli takımımızı pohpohladık. E, göklere çıkardık. Ama hiç kimse de demedi yani biz tamam bunları yendik de o maçlarda nasıl oynadık?
Ne, hangi, nasıl goller yedik? Bu takım nasıldı? Ben bunu Hollanda maçından sonra da söylemiştim. Yani kendi ceza alanımızda çok fazla pozisyon veriyoruz. Ceza alanımıza çok rahat sokuyoruz. Çok rahat top vurdurtuyoruz. Bunları başarabilseler, günlerinde olsalar biz değil onlar bize fark atacaklar diye söylemiştim. Bunu köşe yazıma aktarmamıştım ama bunu bir arkadaşımla beraber izlemiştim. Ondan maçı bu, bu şekilde yorumlamıştım. Tabii gazetelerde okudum, televizyonlarda ben de duydum, şaşırdım. Yani biz nasıl gizli favori olabiliyoruz? Fransa, Almanya, İngiltere, İtalya gibi takımlar varken biz nasıl gizli favori olabiliriz? Bunları nasıl geçebiliriz? Avrupa Şampiyonası farklı bir kulvar. Burada maçlar aralıklarla oynanmıyor. Arka arkaya maçlar yapacağız. Çok fazla yoğun tempo gerektiriyor. Acaba biz bunu başarabilecek miyiz? Bu verdiğimiz pozisyonları Avrupa Şampiyonası'nda verdiğimizde neler olacak? Bunları düşünmek lazımdı. Tabii biz pohpohlanmış bir şekilde İtalya karşısında sahaya çıktık. Ama yani defansı kötü olan bir ekip defans yapıyor. Çok ilginç. Yani Türkiye'nin iyi olan tarafı nedir diye soracak olursanız çok gol atması. Çok gol atıyor ama çok da gol yiyor. Yani Türkiye'nin defansı kötü, hücumu iyi. Hücumu nasıl iyi? Çünkü kaleci hariç on oyuncu, ilk on birdeki on oyuncunun hemen hemen hepsi ayağına hakim oyuncular. Yani bu konuda iyiler. Haklarını yememek gerekiyor. Bu sayede çok gol attık. E, kötü tarafımız neydi? Çok gol yememizdi. Neden çok gol yiyoruz? Buna değinmek gerekiyor ama önce bir Dünya Kupası'nda oynadığımız maçlara bir gidelim. İtalya'ya üç sıfır yenildik. Arkasından Galler'le oynadık. Galler'e iki sıfır yenildik. Bir de penaltı kaçırdılar. Yoksa o da üç gol, üçüncü gol olarak ağımızda görecektik. Sonra İsviçre maçına çıktık. İsviçre maçını mutlaka kazanmamız gerekiyordu. Yine hiçbir şey yok. Maça iyi başladık ama ondan sonra yine üstünlüğü rakibe verdik. Sahadan üç sıfır mağlup ayrıldık. Toplam üç maçta yenen üç üç altı sekiz gol. Eleme maçlarında da yediğimiz iki beş gol. üç maçta beş gol. altı maçta yediğimiz on üç, matematiğim yanlış değilse on üç gol yedik altı maçta. Yani bu olmayacak bir şey. E tabi burada sorun neydi? Sorun milli takımımızı iyi etüt edemememizdendi. Milli takımımızda on oyuncunun onunda ayağına hakim olabilir. İlk on birde Sahaya çıkan, hatta sonradan oyuna girenler dahil Avrupa Şampiyonası'nda oynayan oyuncularımız, yedek sonradan girenler dahil üç maçta hepsi, hemen hemen hepsi ayaklarına hakim oyuncular. Bu konuda bir şey diyemeyiz. Çok iyi pas yapabilir. Çok iyi hücuma çıkabilir. Ama gel gelelim bu on oyuncumuzun artı sonradan girenler dahil hiçbiri defans yapmayı bilmiyor. İşte bizim en büyük eksikliğimiz de bu. Hiçbiri defans yapmayı bilmiyor. Şimdi diyebilirler ki birisi Juventus'ta oynuyor. Hiç sen onun defans yaparken gördün mü? Evet. Bazı güzel tarafları var. Güçlü, kuvvetli olabilir. Atlıyor, zıplıyor, yatıyor, ayak koyuyor, gole engel oluyor. Tamam, güzel. Güzel de futbolda en önemli şey maalesef bu değil. Bundan çok daha önemli bir şey var. Duracağın yeri bilmek, pozisyon alabilmek. Yani bu, bu, bunun içi. Bunun içi yoksa istediğin kadar atla, istediğin kadar zıpla, sen iyi bir futbolcu olamazsın. Aynı tek düze gidersin, atlarsın, zıplarsın, koşarsın, kaçarsın. Tamam ama hiçbir zaman üst düzey bir oyuncu olamazsın. Belli bir süre sana şans verirler. Bir sene şans verirler. İki sene şans verirler. Ama üçüncü sene artık yedek oyuncu olmaya başlarsın. Sonradan oyuna sokarlar. Artık üçüncü senende de baktılar hiçbir ilerleme yok ki zaten dediğim gibi bunun içinde yoksa, futbol aklı yoksa o oyuncu artık en fazla üç sene Avrupa'da dayanır. Ondan sonra yolu Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe'ye düşer. Onlar iyi bir maaş verirler. Onlar da bir iki sene denerler. Ondan sonra hop alt kulüplere güle güle. Yani olacağı şey bu. Şimdi tabii Galatasaray Mert Müldür'ü istiyor. Ona pardon Kaan Ayhan'ı istiyor. Buna sonra değineceğim. Çünkü Kaan Ayhan'ın içinde bir açtığım parantez olacak. Şimdi dediğim gibi bu, bu futbolcular defans yapmayı bilmiyor. Bunu da örnek vermem gerekiyor. Şimdi futbolda en basit defans şekli nedir? Adam adama oyundur. Herkes bir adamı alır. O adam nereye sen oraya gölge gibi takip edersin. Amacın nedir? Top aldırmamaktır. İlk amacın top aldırmamak. Diyelim top aldı. Zaten top aldırmamak bayağı zordur. Çok çok iyi bir futbolcu olacaksın ki bunu biraz başarabilirsin. Her zaman başaramazsın. Genelde top almayı başarır rakipler. Ama bu önemli değil. Top alsın.
Ama topu aldırdığın zaman iyi bir oyuncuysan arkası kendi kalene dönük alır. Sırtı kendi kalene dönüktür. Futbolcunun gole gidebilmesi için sırtını dönmesi gerekir. Eğer sen ona iyi yapışmışsan o oyuncu sırtını dönemez. Mecburen o topu geri oynamak zorunda kalır. Yani ki senin kalene atak yapamazlar. Her oyuncu bu özelliği varsa rakibe atak yaptırmaz. Ceza alanına kolay kolay top sokturmaz. Bu bir. Yani bizim milli takımımızda bunu yapabilecek bir tane bile oyuncu yok. Hiçbiri adam markajı nedir bilmiyor. Adam adama futbol nedir bilmiyor. Duracağı yeri bilmiyor. E şimdi bunu bilmeyen oyunculardan kurulu bir takım olur mu? Olmaz. İlk önce bir şurada notlarım arasında tekrar bakayım. Oyuncuların isimlerini unuttum. Örnek vermek istiyorum. Şimdi Galler maçına gidelim. Galler maçında Galler Galler biz diyelim böyle, ben defans oyuncusuyum. Galler sağ taraftan atak yapıyor. Ben Çağlar'ım diyelim. Ben Çağlar defansındayım. Hemen ilerimde bir tane Galler'li oyuncu var. Sağ taraftan Galler atağa kalkmış. Hemen ilerimde ilerimde oynayan Kaan Ayhan. Kaan Ayhan benim yanımda oynaması gereken oyuncu. Hemen ilerimde ceza alanının dışında kalmış. Kalemize doğru koşuyor. Sağ taraftan gelişen bir atak var. Kaan Ayhan'ın hemen arkasında başka bir Gallerli oyuncu koşuyor. Kaan Ayhan'ı geçiyor. Kaan Ayhan'ı geçerken Kaan Ayhan onu görüyor. Şöyle yan gözle bir bakıyor. Onun koştuğunu, ceza alanımıza girdiğini görüyor. Ben Çağlar'dım. Benim sağ tarafıma geliyor. Sağ taraftan bir atak gerçekleşiyor. Benim sağımda bir Gallerli oyuncu var. Ben ondan birebir oynuyorum. Bir de bir oyuncu daha geliyor. Ceza alanına giriyor. ikiye bir ben kalmışım. Kaan Ayhan ne yapıyor? Ne yapması lazım? Beni ikiye bir bırakamazsan stoper oyuncusun. Sen de hemen geleceksin o koşan oyuncuyu. Sen de onu tutacaksın. Biraz önce ne dedim? bire bir. Adam adama. Markaj. E, Kaan Ayhan onu gördü. Ceza alanına bile girmedi. Gözü yan gözle baktı. Tekrar kafasını çevirdi. Bizim sağ tarafımızdan atak geliştiren oyuncuya baktı. Ne gibi baktı? Şimdi bir benzetme yapacağım. Tabii bu suç olabilir. Hiç söylemeyeyim. İnek ve tren şeyi vardı. İzliyor. Sadece izliyor. Yani o adam oraya koşmuş. Pas bekliyor. Pas.
Bir forvet oyuncusunun yapacağı şey nedir? Boşa kendini atacaksın, top bekleyeceksin. Forvet oyuncusu bunu yapmış. E defans oyuncusu ne yapacak? Bunu boş bırakmayacak. Hele ceza alanında hiç bırakmayacaksın. Hiç bırakmayacaksın. Ceza alanında Kaan Ayhan pozisyonu izledi. Allah'tan oradan bir tehlikeli atak gelmedi. O topu ceza alanımıza aktaramadı. Aktarsa Çağlar ikiye bir kalacaktı ve oradan Galler'den bir gol yiyecektik. Bu suç Kaan Ayhan'ın suçudur. Ve ben bu pozisyonu gördükten sonra Kaan, Kaan Ayhan'a eksi notu verdim. Galatasaray Kaan Ayhan'ı almak istiyor. Kaan Ayhan'ın oynayacağı futbolculara bakıyorsun. Kim var? Luyindama var. Çıkarma, elden çıkarmaya çalışıyorlar. Marcao var. İkisi de Kaan Ayhan'dan hiçbir farkı yok. İkisi de topu izleyen oyuncular. Markajdan anlamayan oyuncular. Bir üçüncü oyuncu daha alıyorsun. Allah'tan bir Göztepe'den Alparslan'ı aldılar. O birazcık daha bu konuda hepsinden daha kaliteli, akıllı. Ama tabii ondan beklenen şey Kaan Ayhan'ı yönlendirmesi. Evet, Kaan Ayhan'ı yönlendirecek bir tane futbolcu lazım. Bunu da zaten birazdan değinmem gerekiyordu. Bunu, bu konuya birazdan değineceğim. Genel anlamda değineceğim. Oradan bu sonucu çıkartabilirsiniz. İkinci örneğimi vermek istiyorum. Şimdi İsviçre maçı. Yine sağ tarafımızdan atak gelişiyor. Hızlı bir kontra atak çıkıldı. Sol bekimiz Mert Müldür. Mert Müldür sağ bek oynamış oyuncu. Sol bek almış. Tabii bunu herkes eleştirdi. Benim söylememe gerek var mı? Söyleyeyim ben yine. Mert sağ ayaklı bir oyuncuyu sen sol bek oynatıyorsun. Yani ilginç bir şekilde bizim sol bekimiz yok mu? Sen Mert'i sol bekte nasıl oynatırsın? Şimdi de, denebilir ki orada bir, bir futbolcu vardı. Bizim sol tarafımızdan atağa kalkacak bir oyuncuları vardı. Onun şöyle şöyle özellikleri vardı. Mert Müldür tam bunu durdurabilecek bir kaliteye sahipti. O sebepten ben sağ bek olmasına rağmen Mert Müldür sol bek oynatmayı gerek gördüm. Diğer bizim iki sağ bekimiz orada oynasaydı kötü bir performans sergileyebilirlerdi oyuncular karşısında. En iyi ilacı Mert Müldür'dü. O sebepten oynattım diyebilir. Ama ama işte bizim sol tarafımızdan İsveç, İsviçreli oyuncu bir atağa kalktı. Daha sağ taraftan topla atak gerçekleşiyor. Hızlı bir kontra atak Mert Müldür sol tarafta, orta sahada o da geriye dönmüş koşuyor. Arkasında bir İsviçreli oyuncu ondan daha hızlı bir şekilde geldi. Mert'i geçti. Fark attı. Mert Müldür geçildikten sonra fark etti ama artık geç kalmıştı. Koşmaya kalksa da üç dört metre geriden takip etmek zorunda kaldı. Sağ taraftan ger- ger- gerçekleşen atakta top yerden sağ taraf bizim solumuza doğru yerden defansın hemen Arka tarafından çok güzel yerden bir pas. O Mert'in önüne geçip koşan giden oyuncu çok rahat bir golle takımına iki farklı üstünlük müydü? Üçüncü gol müydü? Her neyse hatırlamıyorum. Yani farkı getiren golü attı. Burada da yani Mert Müldür'den de maalesef ona da bir çizik attım. Yani bütün, bütün hemen hemen bütün oyuncuları ben çiziği attım. Ama Mert Müldür de aynı Kaan Ayhan gibi bir takımı üst seviyelere taşıyamaz. Bunların oynayabileceği takımlar, şampiyonluğa oynayabilecek takımlar olamaz. Bunların bir de oynayabilmeleri için yanında iyi oyuncular olması şart. Nedir? Şimdi bir takım çıkarttığımız takım nasıl olunur? Şimdi bizim milli takım diyoruz. Bizim milli takım değil. Milli futbolcular. Milli futbolcular almış bizim teknik direktörümüz sahaya sürmüş. Takım sürmemiş. Futbolcu sürmüş. Takım nedir? Takım stoperin güçlü, kuvvetlidir. Hızlı koşuyordur. Ama onun yanındaki oyuncu da akıllı bir oyuncudur. O kişiyi ne yapılması gerektiğini söylüyordur. Yani defansın şoförüdür. Sen sağ bek şuraya git. Sen sol bek bak şurada adam boş. Onu tut. Stoper bak şurada adam kaçabilir. Şuraya gir, önünü kapat. Sen şu orta sahadan defansif orta sahalar. Mesela diyelim Recep, Recep bak önünde adam var geliyor, yapış ona. Bırakma onu. On, o nereye sen oraya. Böyle bir oyuncu olacak. Bütün herkesi yönlendirecek. Herkes ona uyacak. Böyle bir oyuncu bir kere şart. Bizim milli takımımızda böyle bir defans oyuncusu yok. Yani dümensiz bir, daha şoförsüz bir takım. Ya şoförsüz bir araba nasıl gider? Gidemez. E şoförsüz bir takım nasıl olur? Olmaz. Yani o bir takım değil. Takım değil. Futbolcu topluluğu. Birbirini tamamlamayan hepsi hepsi aynı tip. Ayağına hakim, iyi pas yapan, defanstan iyi çıkan. Başka özellik yok. E başka özellik yoksa bu nasıl takım oluyor? Olmaz. Sen değişik özellikli oyuncuları serpiştireceksin. Amaç nedir? Birinin bir eksiği varsa onun yanında oynayan oyuncunun da tam tersi o eksik olan yönü onda daha fazladır. Birbirini tamamlar. Bu daha fazla olanın da bir eksiği vardır mutlaka. O eksiğini de bu oyuncu tamamlayabilmeli. Onun yanında oynayan. Birbirlerini tamamlayacaklar. İşte takım budur. Kaleci nedir? Senin defansın ileriye çıkmayı seviyordur. Offside yapıyordur. Kalecin de nasıl olacak? Kalecin de birazcık ileriye çıkacak. Bir stoper libero gibi oynayacak. Liberoluk yapacak. Defans arkasına atılan toplarda ceza alanını terk edecek, topları tutacak. Çizgi kalecisi oldu mu o zaman defansında ileriye çıkartamaz. Geriye geleceksin. Kalecin Çizgi kalecisidir. Defansın geride yapıyordur ama refleksleri çok iyidir. Bir şey iyi olacak yani. Ya çizgi kalecisi değildir, ileri çok iyi çıkıyordur, çok iyi tutuyordur, refleksleri biraz zayıftır. Ya da refleksleri çok zayıftır, çizgi kalecisidir. Bunlar orta düzeydir. İkisi birden olursa ileri düzeydir. Çok büyük takımlarda oynarsın. Şimdi gelip nerede kalmıştım? Evet, kaleciden kalmıştım. Şimdi kalecinin refleksleri çok iyiyse şut vurdur. Bizim kalecimizin refleksleri çok iyiydi. Şut vurdurdular. E ne oldu? Gol oldu. Niye oldu? Çünkü hadi şut vurduracaksın da o kadar da rahat şut vurdurulmaz. Olmaz. Adam adam oynadı mı zaten hiç şut vuramaz. Adam adam oynamıyorsun. En azından birazcık yakında olursun. Marke edersin. Şut vurdurursun ama engellersin. Bir omuzunu koyarsın. Ayağını yatarsın önüne, bir şeyler yaparsın. Çırpınırsın. Boş bırakırsan o oyuncu gider. doksana da takar. Direğin dibine de gönderir topu, rahatça bir gol atar. Ondan sonra kaleci de tabii rezil olur. Uğurcan Çakır'a bayağı yazık oldu. Çok eleştiren var. Maalesef böyle bir defansta kalecilik yapmak çok zor. E tabii burada sorun kimde? Teknik direktörde. Böyle bir takımı neden çıkartırsın? Neden böyle bir takımı çıkardı teknik direktör? Tabii geçmişte bir Beşiktaş'ta falan başarıları var. Ama tabii ister istemez tabii Bursaspor'da falan da başarıları vardı. İster istemez insan diyor ki acaba kadro iyi geldi de ondan mı böyle başarılı oldu? Kendi seçmedi kadroyu. Hazır bir kadroya denk geldi. O kadroda birbirini tamamlayan oyuncular vardı. Bu sayede başarıya imza attı. Ama şimdi ne yaptı? Kendi bir kadro kurdu. Kendi kurduğu bir kadro neye göre kurdu? Şimdi futbolculara bakıyorsun. Kendi oynadıkları takımlarda çok az süre almışlar. Kimisi son haftalarda virüsten dolayı antrenmanlara bile çıkamamış. Kendi kendine antrenman yapmış. Sonradan iyileşmiş. Bir iki maç kalmış zaten o zaman. Ne olmuş onda da oynatmamışlar. Uzun süredir top oynamamış oyuncuları almışsın takıma. Hepsi aynı tip oyuncu. Neye göre almış? Oynadığı takıma. Bakıyorsun Juventus'ta oynuyor. Fransa'da oynuyor. İspanya'da oynuyor. İngiltere'de oynuyor. Almanya'da oynuyor. O tamam, bunlar mükemmel. Türkiye'de oynuyor. At. Kim? Halil. At. Halil kim? Halil kim? Ben Halil'i çok destekledim. Halil şu anda Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir futbolcudur. Milli takıma bir iki kere geldi. Avrupa Şampiyonası'nda da önce bir aldılar. Sonra onu gönderdi. Neden? Çünkü Göztepe'de oynuyor. Ama İspanya'da, İngiltere'de bir yerde oynasaydı onu alırdı. Türkiye'den sadece bir Uğurcan Çakır vardı. Bir de Fenerbahçeli İsimleri unutuyorum, kusura bakmayın. Fenerbahçeli oyuncu vardı. İki tane Türkiye'den oynayan oyuncu. Hepsi yurt dışından büyük takımlarda oynuyor. Ne kadar maç oynamış? Az. Yani o ülkelerde oynaması demek bunların çok güzel oyuncu oynaması anlamına gelmiyor. Eksikleri çok fazla var ve göreceksiniz çoğunun yakında, çok yakında yolu tekrar Türkiye'ye düşecek. Çünkü İngiltere'de bu ol, pardon Avrupa'da bu olmadan tutunmanız çok çok zor. Alt sıralardaki takımlarda oynarsınız. Gün geçtikçe sizden daha aşağıda olan oyuncular, siz yirmi bir yaşında bursunuz, onlar on dokuz yaşında budur. Siz böyle yükselirsiniz, o böyle yükselir ve gelir geçer siz hop Türkiye, bu dünyanın en büyük kulüplerinde oynar. Sen Türkiye'de ilk önce böyle başlarsın, ondan sonra yavaş yavaş düşersin, alt sıralardaki takımlara gidersin. Böyle olacağı zaten şimdiden belli diye biliriz. Yani teknik direktör yanlış bir kadro çıkardı. Tüm suç teknik direktördür ve yanlış çıkardığı kadrodadır. Bir, yani şimdi oyuncularımıza bakıyoruz, orta düzey oyuncular. Avrupa'nın orta düzey oyuncuları. Üst düzey değil bu oyuncular. Hiçbir zaman üst düzey olamazlar bu olmadığı için. Akılla oynamıyorlar. Onlara verilen bir yetenek var, güç var, kuvvet var. Onları kullanarak oynuyorlar. Adam adama bilmiyorlar. Duracakları yeri bilmiyorlar. Bunları bilmiyorsan sonradan öğrenilecek bir şey değildir. Kolay kolay öğrenemezsin. Kolay kolay geliştirilecek bir şey değildir. Bunu küçük yaşta geliştirirsin. Bu arada Galler Danimarka maçı oynanıyor. Dakika yetmiş altı, oyuncular alkışlıyor. Gol oldu sandım. Şu anda Danimarka iki sıfır önde. Galler bizim grubumuzdaydı. Bizi yendiler, hatırlayacaksınız. Ama şu anda Danimarka'ya yeniliyorlar. Tabii Galler'in yeri Avrupa'da nedir? Avrupa Şampiyonası'nın alt takımlarında biz Galler'den çok daha alt bir takım olduğumuzu gösterdik. Milli takımımız bu kadroyla Dünya Şampiyonası'na zar zor giderse gider. Çünkü aldığımız bir yedi puan var baştan. Bu avantajımız var. Bunun dışında yapılması gereken nedir gelecekte? Bu kadrodaki oyuncular, ilk on birde oynayan, sonradan oyuna girenlerin en fazla ikisi, hadi diyelim ki üçü. Ama bu üçü sadece defans, defans, defanstan bir, orta sahadan bir, hücumdan bir ya da orta sahadan iki oyuncu oynayabilir. Şu andaki ilk on birde çıkan oyunculardan. Onlar dışında hepsini bir arada, on birini de bir arada oynatamazsınız. on birini de bir arada oynatmaya kalkarsanız, bakın bütün üç maç oynadık Avrupa Şampiyonası'nda. üç maçında teknik direktörleri ne dediler?
Biz Türkiye'nin açıklarını biliyorduk. Onları çok iyi değerlendirdik ve kazanmayı başardık. Futbolcusu da teknik direktörü de aynı şeyi söyledi. Türkiye'nin açığını biliyorduk. Açığı da defans. Defans yapmayı bilmeyen bir takım. Oradan yüklendiler. Sağdan atak, soldan hızlı atak. Defans arkasına toplar. Türkiye'yi darmadağın ettiler. Şimdi unuttuğum bir şey vardı. Neydi, böyle bir ileri bir geri gidiyorum. Türkiye'nin yapması gereken şeyi söyledim. Bu oyuncularla olmaz. Bu oyunculardan sadece en fazla üç tanesini bir arada oynatabilirsin. Bunun yanında akıllı oyuncular lazım. Mesela Göztepe'den Galatasaray'a giden Alparslan'ı alabilirsin. Göztepe'li oyuncu şu anda Göztepe'de bir takıma Galatasaray istiyordu. Gider mi bilmiyorum. Sağ açığı alabilirsin. Burada bir konu vardı değinmem gereken, onu birden unuttum. Şöyle notlarıma bakayım. Şeyden bahsediyorum. Oyuncular yani orta sıralardaki bir takıma göre oynayabilirler. Yanlarında onları tamamlayacak bir oyuncu şart. Onları tamamlayacak bir oyuncu olursa başarıyla takımlarını temsil edebilirler. Ama onun dışında maalesef çok fazla da bir şey beklememek gerekir. Aynı tip oyuncularla bu oyuncular hiçbir şey yapamazlar kendileri gibi oyuncularla. Bu videoda çok fazla uzadı. yirmi sekiz dakika oldu artık. Burada sonlandırayım. Herkese mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.